Evet. Merhabalar, bu kanalın ilk videosu diye o kadar fantastik bir şey yapmayacağım. Kanalı zaten video atmayalı unuttum. Bugün Mrs. Dilan Hanım'ı eleştireceğiz. Ve onun rakiplerine de göz atacağız. İsterseniz öncelikle bu arkadaşın kısa videolarına bakalım.
I just wanted you to know that baby, you're the best.
Burbaloni lulilolli, Capibarello Cocossini. E
İşin kötü yanı bu kanalın büyük bir kitlesi 9-10 yaşlarındaki çocuklardan oluşuyor. Ve evet, çocuklar Kenji'nin bu hareketini bir kadına yapışını izlediler. Bir de linç yememek için fandom öyle diyor yazmış. Hadi sorayım, Kenji ve Kaze fanları. Hiç böyle bir şey dediniz mi?
Baktım baktım gecenin üçündeyim şimdi. Ben nasıl bir adamım, hiç sevilmemişim.
Evet kanka, sevilmedin çünkü girdiğim 20 maçta seni en fazla 2 defa görüyorum. İkincisi, güçsüzsün. Kantırladığın kişiler de unutulmuş kişiler.
Hey Mandy, şu restorandaki Japon karı sen misin?
Bak hani gerizekalı soytarı. Sokakta gördüğün her tatlı kız ben değilim. Başka yöne git.
Peki o zaman bu kim?
Başka yöne git.
Jack, sokağın karşısındaki sen misin?
Bana bak bezbebek, gördüğün her mor tavşan ben olacağım diye bir şey yok. Oradaki kişi ben değilim.
E o zaman bu kim?
Dilan'ın rakiplerine göz atmaya üşendim. Belki ikinci bir video yaparım, oraya koyarım. Hadi kendinize iyi bakın.